Evet kıymetli dostlar. En son kalmış olduğumuz kıssadan hisseden birlikteliğimize devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Dünyanın en büyük okçusu. Bütün bilgelere danıştı. Nerede bir kitap bulduysa okudu. Ok atmakta usta olduğunu duyduğu kim varsa yanına gitti. Büyük bir okçunun arkadaşı olduğu söylenen ihtiyar bir adamı ölmek üzereyken bulup isteğini anlattı. Konuştuğu herkes bu işi öğrenmek istiyorsa dağların ardında yaşayan o yaşlı adamı, o büyük ustayı bulması gerektiğini söylüyordu. Adam dünyanın en büyük okçusu olmaya kararlıydı. Karısıyla vedalaştı. Yol hazırlıklarını yaptı. Tarif edilen dağın yolunu tuttu. Günlerce yürüdükten sonra ustanın yaşadığı yere geldi. Etrafı ağaçlarla çevrili, önünde ufacık bahçesi, yıkılmaya yüz tutmuş bir kulübeydi burası. Bir iki seslendi. Cevap veren olmadı. Kulübenin penceresinden içeriye baktı. Etrafı inceledi. Çiçekleri seyretti. Hala gelen giden yoktu. Bir ağacın gölgesine uzanıp hayaller içinde beklemeye başladı. Yorgundu. Az sonra uyuyakaldı. Gözlerini açtığında başucunda dikilmiş kendisini seyreden biri vardı. Eski ama tertemiz giysiler içinde yaşlı bir adam. Bu büyük usta olmalıydı. Hemen toparlandı. Saygıda kusur etmemeye çalışarak kendini tanıttı. Niçin geldiğini, okçuluğa olan merakını, okuduğu kitapları, her şeyi bir çırpıda anlattı.
Usta hiçbir şey söylememiş, bir tek soru bile sormamıştı. Hatta onu dinlemiyor gibiydi. Elindeki değnekle yere bir şeyler çiziyor, yüzünü ekşitiyor, sürekli uzaklara bakıyordu. Sonra birden kalktı. Kulübesine doğru yürümeye başladı. Tam kulübenin önüne geldiğinde bir an durakladı. Başını çevirmeden seslendi. Gözlerini kırpmamayı öğren, öyle gel dedi. Yahu bunca yolu bunun için mi geldim diye düşündü adam. Sonra hak verdi büyük ustaya. Bir bildiği vardır herhalde deyip evine döndü. Gözlerini kırpmamayı öğrenecekti. Ama nasıl? Hayli zaman düşünüp taşındıktan sonra şöyle bir yol izlemeye başladı. Eşinin dikiş makinesinin üstüne başını koydu. İğne inip kalktıkça gözlerini biraz daha yaklaştırarak bakmaya çalıştı. Her gün biraz daha uzun süre gözünü kırpmadan bakmayı başararak tam dört sene boyunca bütün vakitlerini böyle geçirdi. Dört sene. Sonunda başarmıştı. İğne neredeyse kirpiklerine değiyor ama o gözlerini hiç kırpmıyordu. Adam tekrar büyük ustanın ardında yaşadığı dağın yoluna düştüğünde şehirdekiler onun iki kirpiğinin arasına ağ yapan küçük örümceği konuşuyorlardı. Bu kez ustayı kulübesinde buldu. Olanları anlattı. Heyecanlıydı. Fakat bir takdir sözü duymak için boşuna bekledi. Usta ocağa odun atarken o hayal kurmaya başladı. Birazdan evlat diyecekti. Okunu ve yayını al, peşimden gel. Birlikte dışarı çıkacaklar, okçuluğun incelikleri üzerine konuşmaya başlayacaklardı. Usta ona yatacak bir yer gösterdi. Sonra senelerce sabahtan akşama kadar çalışacaklardı.
Ama sonunda şehre döndüğünde herkes dünyanın en büyük okçusunu alkışlayacaktı. Ağzı kulaklarına varıyordu adamın. Karısı onunla gurur duyacak, bir sürü öğrencileri olacaktı. Kitaplar yazacaktı. Ve daha neler neler. Ustanın sesiyle kendine geldi. Düşündüklerini belli etmemeye çalıştı. Büyük usta gelip adamın karşısında durdu. Gözlerini dikti ve dedi ki, şimdi küçük şeyleri büyük, büyük şeyleri daha büyük görmeyi öğren, öyle gel dedi. Dağdan aşağı yürürken düşünceliydi adam. Anlaşılan ok ve yayı eline alması için birkaç sene daha sabretmesi gerekecekti. Ama bu kez hiç değilse konuşurken yüzüne bakmıştı büyük usta. Bunu düşününce mutlu oldu. Bu ilerlediğinin işareti olmalıydı. Eve geldiğinde karısı hiddetle üzerine yürüdü adamın. Ne zamana kadar devam edecek diyordu. Vazgeç bu sevdadan artık. Bizim halimiz umurunda mı? Şimdi ne yapacaksın? Sırada ne var dedi. Karısı konuşurken o ne yapacağını bulmuştu. Bir saman çöpü aldı. Küçük bir böceği taktı çöpün ucuna. Pencerenin önüne koyup seyretmeye başladı. Aylar boyunca karısıyla kavga etmediği bütün zamanları böceği uzaktan seyrederek geçirdi. Nihayet tam üç sene sonra saman çöpünü bir ağaç, böceği bir at kadar görmeye başladı. Üstelik bütün detayları, bütün görünmez çizgileriyle. Bu derste tamamdı işte. Büyük usta bu kez kapıda karşıladı adamı. İçeri buyur etti. Dikkatle dinledi. Tamam dedi sonra. Sen büyük bir okçusun artık. Adam şaşırmıştı. Beraber bahçeye çıktılar. Büyük usta bir ok ve yay getirip öğrencisine verdi. Uzaktaki bir ağacı göstererek şu budağı görüyor musun dedi. Oku oraya atmanı istiyorum senden.
Adam oku yerleştirdi, yayı gerdi ve attı. Ama ne atış! Tam budağın üstündeydi ok. Sonra bir daha, bir daha attığı her bir ok bir öncekinin arkasına saplanmış, ağaçtan kendilerine kadar uzanan bir hat oluvermişti. Sevindi adam, teşekkür etti. Minnettarlığını ifade edecek kelime bulamıyordu. Vedalaşıp yola çıktı. Okçuların en iyisi oydu artık. Daha yarı yola gelmemişti ki bir kurt düştü içine. Büyük usta yaşadıkça ben dünyanın en büyük okçusu olamam ki dedi. Geri dönmeye karar verdi. Büyük ustayı öldürecekti. Uzaktan yaşlı ustanın bahçede çiçeklerle uğraştığını gördü. Bu iş kolay olacaktı. Sadağından bir ok çıkarttı. Yayını gerdi, nişan aldı ve yayı bıraktı. Ama o da ne? Kendisine doğru gelen oku fark eden usta bir karşı ok atmış, oklar havada birbirine çarpıp düşmüştü. Okları tükenene kadar bu hal böyle devam etti. Sonunda öğrencisinin yanına geldi büyük usta ve dedi ki: "Anladım. Dünyanın en büyük okçusu olmak istiyorsun. Eğer benden de iyi olmak istiyorsan filan dağın ardına gitmelisin. Orada tepedeki mağarada falan usta var. Git ondan ders al." Mahcup oldu adam. Utanıyordu. Özür dileyecek oldu. İlk defa güldüğünü gördü ustasının. Git haydi, durma. Günlerce yol yürüdü. Tarif edilen dağa geldiğinde artık perişan haldeydi. Nefes nefese tepeye doğru tırmanırken kayalıkların arasında bir mağara fark etti. Söylenen yer burası olmalıydı. Yeni ustayı merak ediyordu ki seksen doksan yaşlarında iki büklüm bir adamın titreyerek mağaranın önüne gelip bir taşın üstüne oturduğunu gördü. Oraya doğru yürüdü. Masa gibi bir kütüğün üstüne kollarını dayamış. Öylece kendisine bakan bu ihtiyar bir ok ustası olabilir miydi?
Mağaraya iyice yaklaştı. İhtiyara birkaç adım mesafede durdu. Başını kaldırıp üstlerinde uçan kuşlara baktı. Sadağından bir ok çıkardı. Yayını gerdi ve okunu bıraktı. Okun vınlamasıyla kuşlardan birinin yere düşmesi bir oldu. Güldü ihtiyar. Titreyen elleriyle kütüğün üzerinden bir yay alır gibi yaptı. Oku yerleştirir gibi, gerer gibi yaptı. Kuşlardan birine nişan aldı. Adam bir ihtiyara bir de kuşlara bakıyordu. Elinde hiçbir şey yoktu ki ihtiyarın. Birden oku bırakır gibi yaptı fakat o da ne? Kuşlardan biri düşüvermişti. Büyük bir şaşkınlıkla olanları seyrederken ihtiyar usta ayağa kalktı, yanına geldi, gözlerinin içine dikti gözlerini ve evlat dedi, sen hala ok ve yayla mı okçuluk yapıyorsun? Adam ihtiyar ustanın yanında tam yedi sene kaldı. Şehre döndüğünde bambaşka biriydi artık. İnsanların dertleriyle ilgileniyor, öfkelenmiyor, az konuşuyor, herkesin yardımına koşuyor, sürekli tebessüm ediyordu. Bir gün bir arkadaşıyla otururken masanın üzerinde duran bir şey dikkatini çekti adamın. Bu nedir diye sordu. Şaşırmıştı arkadaşı. Usta dedi, dalga mı geçiyorsun benimle? Hayır, hayır dedi. Nedir o? İyice şaşırdı arkadaşı. Ne diyeceğini bilemiyordu. Soru üçüncü kez tekrarlanınca çaresiz cevap vermek zorunda kaldı. Ok ve yay usta. Ok ve yay. Evet kıymetli dostlar. Bizleri YouTube kanalımızdan şu an bu videomuza denk gelip izleyen ve bizlere kıymet veren, kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen, yorum yapan bütün gönül dostlarımıza selam olsun. Sürçülisan ettiysem affola. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Bu tarz videoların devamı için lütfen bizleri desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle oluncaya dek fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.